Çok değerli dostlarım, çok değerli arkadaşlarım. Hepinize merhabalar. Ben Furkan DEMİRCAN. Birbirinden ayrı 4 korku hikayesinin 5. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu seferki anlatacağım ilk iki hikaye kardeşim Yusuf yazdı arkadaşlar. Onu Türk Genci Yusuf Demircan kanalından tanırsınız. Linkini vereceğim. Hadi başlayalım. Önce kardeşimin yazdıklarıyla başlıyorum. Rüyamda arkadaşımın öldüğünü gördüm. Uyanınca arkadaşımı aradım ve ona rüyamda onu ölü halde gördüğümü söyledim. Arkadaşım da bana gördüğüm şeyin rüya olmadığını söyledi. Allah korusun diyorum arkadaşlar. Neye uğrar insan bilmiyorum gerçekte. Tabi Allah korusun. Ötekini okuyorum. Bazen aklımda çok güzel bir şeyler görüyorum ve gördüğüm şeyler ise kendilerinin kötücül, karanlık bir varlık olduklarını söylüyorlar. Bu da kardeşimin yazdığı hikaye arkadaşlar. Allah korusun diyorum tekrardan. Şimdi diğer iki hikayeyi de anlatayım arkadaşlar. O günden ben doktorumun bir daha asla adım atamayacağımı söylemişti. Ancak saatim her gün 11 adım attığıma dair bana uyarı gönderip duruyor. Gece uykuda olmam gereken zamanda. Yani uyur gezer ama bir yandan da yürüyemiyor, tekerlekli sandalyeli. Bu nasıl oluyor acaba? Adı üstünde paranormal olaylar. Uzun bir günün ardından kız arkadaşımı bebeğimizi beşiğe yatırırken buldum. Hangisi daha korkunç bilmiyorum. Ölü kız arkadaşımı ve ölü doğan bebeğimizi görmek mi? Yoksa birinin daireme gizlice garip onları oraya koyduğunu bilmek mi? Pardon, gizlice girip onları oraya koyduğunu görmek mi? Hangisi daha korkunç? Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu arada kardeşimin kanalına bakarsanız orada da göreceksiniz. Kardeşimin hikayelerini onun kanalında da anlattım arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.